Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda geçenki coins kasma taktiğimizde aldığımız oyuncuların sattık. Onların fiyatlarına bakacağız. Yani toplayacağız, ne kadar para kazandığımıza bakacağız. Ama videoya başlamadan önce arkadaşlar sizden ufak bir ricam var. Arkadaşlar kanala abone olursanız çok sevinirim. Ee, izlenme takiplerinden bakıyorum. Ee, izleyenlerin yüzde yetmiş ikisi abone olmayan, yüzde yirmi sekizi abone olan kişiler arkadaşlar. Abone olursanız çok teşekkür ederim şimdiden. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi videomuza başlayalım. Şöyle bir çıkalım geriye. Bakın yüz doksan üç tane oyuncu var arkadaşlar burada. Görüyorsunuz. Taktiği bilenler zaten yani kaç rating en fazla oyuncu olduğunu bilir. En fazla altmış dokuz rating var. Gördüğünüz gibi bu kadar oyuncu var arkadaşlar. Şimdi ben bunları toplayacağım. Şöyle hepsini bir aşağı kadar ineyim. Bakın hepsi satılmış. Şöyle hatta size pazardan da göstereyim şimdi. Bakın pazara girelim. Açık arttırmadaki öğelerim. Yani hiç başka türlü böyle yetmiş üstüdür, seksen üstüdür hiçbir oyuncu yok. Bakın ya hızlı hızlı geçiyorum. Hepsi bronz arkadaşlar. Bronz ve gümüş. Gümüş ağırlıklı ama tabii. Bizim taktiğimiz gümüş üzerinden. Bakın hepsi gümüş. Şöyle gösterdim. Bitmiyor da be. yüz doksan üç tane oyuncu. Sonuna varırsak size bir şey daha söyleyeceğim. Bakın hepsi satılmış arkadaşlar. Evet, sonuna geldik. Şimdi arkadaşlar sata bir girelim. Bakın daha elimde kaç tane oyuncu var. Şöyle göstereyim size. altmış dokuz ve altı. Şöyle temel kart da yapalım. Program. Temel kart. Bakın daha burada yüz doksan üç tane oyuncu sattım. iki yüz otuz tane oyuncu var arkadaşlar. Toplam hepsini bir milyona almıştım. Şuradan i noktasından, e, gidebilirsiniz topladığım videoya. Bakın daha bu kadar. Yani iki yüz otuz tane oyuncu var. yüz doksan üç tanesini sattım. Toplam hepsine bir milyon harcamıştım. Bakın param şu an altı milyon. Hatta şöyle ben onu bir yere not alayım. altı milyon. altı milyon yüz altmış dört bin beş yüz on üç coins. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen toplamaya başlayalım şöyle. Ama, e, ben bu şeyde coins kasma taktiğinde dediğim gibi sürekli pazarda aktif olmanız lazım. Bunu söylemiştim size. Aktif olursanız her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Bir oyunda ne kadar aktif olursanız o kadar iyi olur sizin için. Aynı etkinliklerde gibi, etkinliklerdeki gibi. Şu an mesela, e, büyük transfer etkinliğinde aktif olursanız doksan dokuz, doksan sekiz oyuncu alabiliyorsunuz. Yani doksan sekiz reytinge kadar. Ama aktif olmazsanız alabileceğiniz maksimum doksan, seksen dokuz. Yani böyle şeyler önemli. Aktif olursanız her zaman kazanırsınız arkadaşlar. Ben şimdi biraz bunları toplayayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son elli üç tane kaldı. Bunları da toplayalım. Sonra bakalım ne kadar kastığımızı öğrenelim.
Ona göre taktiği bir daha buradan anlatabilirim. Topladıktan sonra anlatacağım. kırk kaldı, otuz dokuz, otuz sekiz. Vallahi arkadaşlar ben bu taktikten çok para kaldırdım. kırk milyona yakın para kaldırdım. Tabii hepsini harcadık. Elimizde durmuyor çünkü takımı geliştiriyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Yani sezon sonuna kadar biriktirip de sezon sonu oyuncu almak benim için çok saçma bir şey. Ben oyun içinde oyuncuları sürekli değiştirmeyi seven insanım. Mesela Ferdinand vardı. Geçen e, yükseltme videosundan. Onu değiştirdim. Neden? Yani çünkü bir oyuncuyu sezon sonuna kadar tuttuktan sonra sen diğer oyuncuları görsen ne, görmesen ne. Evet arkadaşlar. Bitti bitecek. Bitti bitecek. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar ee, bakalım altı milyon yüz altmış dört bin beş yüz on üç coins'imiz vardı. Bakalım kaç para olmuş, ona bir bakalım şimdi. Şöyle kapadım. Bakın arkadaşlar. yedi milyon sekiz yüz kırk yedi bin dört yüz yetmiş beş. Yani e, bir nokta yedi K para kasmışız arkadaşlar. bir nokta yedi K. Sadece oyuncuların yarısını sattım. Yani ben şu an zararımı bir kere çıkardım. Üstüne de yedi yüz coins, yedi yüz K coins kazandım ve elimde daha ekstra iki yüz otuz tane daha oyuncu var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Yani yine böyle aynı fiyattan atarsam iki milyon daha gelecek arkadaşlar. iki milyon daha gelirse benim üç nokta yedi milyon bedavadan param olacak. bir milyonla düş, iki nokta yedi milyon para kasmış olacağım. Şimdi e, gelelim bir daha anlatayım şimdi size arkadaşlar taktiği. Pazara geldiniz. Araya basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya altmış dokuz yazıyorsunuz. Program, temel kart. Tamam. Fiyat olarak da arkadaşlar şöyle bir ilk önce bir pazara bakıyorsunuz. bir nokta sekiz yüz elli yazın. Bir dakika. Ratingi de altmıştan yukarı yapmayacaksın. Şimdi bakın arkadaşlar, bu fiyata satılıyor değil mi bunlar? Hatta şöyle aramanız daha iyi. Çok tavsiye ederim. Mesela altmış dokuz altmış dokuz yaparsınız. İlk önce altmış dokuzlara bakarsınız. Çıkmadı mı? Fiyatı biraz daha yükseltin. Ben bu altmış dokuzlukları arkadaşlar bir nokta üç K'dan topladım. Satılanları siz düşünün. elli K altmış K'ya satılanlar var içinde. Buraya iki K yazın. Yine mi çıkmadı? Sürekli fiyatı arttırın. Veya çok yüksek geliyorsa gözünüze mesela altmış dokuzlukları değiştirin. altmış sekizliğe bakın. Gelelim altmış sekizlere bakalım. altmış dokuz biraz pahalanmış. altmış sekiz de yok. altmış yedi yaz. Çıkana kadar arayın arkadaşlar. En ucuzundan toplayın. Ama her reytingden toplamanız lazım. Öyle bir sıkıntı var. Yani her reytingden mesela elli oyuncu toplasanız yeterli.
Bakın altmış beşler çıktı. Mesela şu an fiyatı biraz daha düşürebiliriz. bin altı yüze var. Mesela biz şuraya bir bin altı yüz elli yazalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oyuncular satılıyor değil mi? Bunları toplayacaksınız arkadaşlar. Toplayabildiğiniz kadar. Ne kadar toplamak istiyorsanız toplayın. Ondan sonra gelin buradan pazara her saat başı şöyle kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bakın. Böyle her saat başı oyuncuların fiyatına bakacaksınız. Şöyle biraz bakalım bizde yükselen var mı şu an yine. on dört bin K gönder arkadaşlar. Bak görüyorsunuz on dört K çıktı bir tane. beş nokta dokuza da gönderiyorum ben. Zaten alışım, fiyat alışım mesela bir nokta iki K olduktan sonra beş K'ya da gitse kârdır. Böyle bakacaksınız arkadaşlar. Baktıkça mesela fiyatlara böyle bakacaksınız. Yüksek olanı gönderin. Hiç acımayın. altı K'ya da gönderiyorum ben. altı K bak bay bay. Böyle satacaksınız. Canlı hem burada size fiyatını da gösteriyorum artanları. Hem nasıl topladığımı da anlattım. altı K bay bay kardeşim. iki tane var bir de. Oh mis. Mis. Yemede yanında yat. Bakacaksınız arkadaşlar böyle sürekli. Sürekli kontrol, kontrol edeceksiniz. Kontrol ettiniz. Mesela fiyat arttı, direkt satın. Hiç acımayın. Bu arkadaşlar çok sağlam bir coins kasma taktiği. Oyun sonuna kadar sürecek bir taktik bence. Şöyle bakalım mesela başka var mı böyle fiyat artmış. Aslında fiyatları yine yüksek gördüğünüz gibi ama daha yüksek lazım bize. beş K'nın üstü yani altı, yedi, sekiz, dokuz, kırk, elli. kırk elliye gidenler de var. Gördüğünüz gibi yedi nokta sekiz K para kasmışım yani. Aman yedi nokta sekiz diyorum. bir nokta yedi milyon para kastım. Az para mı arkadaşlar? Hani coin satın almaya kalksan iki milyondan hesapla yirmi lira para vereceksin. Değer mi arkadaşlar yani? Yok lan, yanlış hesapladık, bir dakika. Neyse işte arkadaşlar, hani satın almaktansa böyle aramanız daha iyi. Mesela şu an altmış beşliklerin değeri düşük. altmış dörde bakalım. Zaten pazarda baktık. altmış dörtlerin de değeri düşmüş. Dün akşam arkadaşlar ben bunları yirmi K'dan otuz K'dan okuttum hepsini. altmış üç K'ya bakalım. altmış üçlük zaten hiç elimde kalmamış arkadaşlar. altmış üçlüklere bakalım dedik. Satmışız hepsini. altmış ikiler var şu an elimde. Bunları da yakında ben satarım arkadaşlar. Evet, e, burada videomuzun sonuna geldik. E, dediğim gibi arkadaşlar kanalın izleyicilerinin yüzde yetmiş sekizi abone olmayan, yüzde yirmi sekizi de yetmiş, yirmi ikisi de abone olan ku-, izleyiciler arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın. E, daha fazla coins kasma videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.